Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Direkt girelim. Arkadaşlar iki impostor map bu olsun arkadaşlar, hadi girelim. Direkt oyuna başlamak için çoba girdim. Oyun impostorlara yakalanmamaktan, yakalanmadan görev yapmak. Şimdi ben, mesela ben impostor olsam benim kimse impostor olduğumu bilmeyecek. Mesela adamlar impostor olursa ben de kimin impostor olduğunu bilmeyecek. Bil, bilmeyecek. Mesela şu an impostorum arkadaşlar. Şu an benim kim impostor, impostor olduğumu bilmiyorlar. Sadece birisi biliyor. O da benim arkadaşım impostor. İki tane impostor olduğu için bir impostor biliyor. Şimdi arkadaşlar burada buradaki taktik görev yapıyormuş gibi yapmak. Çok heyecanlıyım lan. Huy. Tamam. Bak burası biraz tedirginlik ya. Mesela burada yani ben mesela bunu kesip kaçsam beni bilirler yani benim olduğumu. Arkadaşlar aralarında herkes toplanınca keseyim mi? Kimin kesti anlaşılmasın. Keseyim mi lan? Çok heyecanlıyım. Şuraya girelim. Burada görev yapmış gibi yapıyoruz arkadaşlar, bizi anlamasınlar diye. Arkadaşlar bunlar beni takip ediyor. Neden acaba? Şu ana göre birisini kesemedim ama ben bunu kesmek. Allah. Aha kes. Double kill, double, double, double yapalım. Double, double. Kesme, kesme. Kesme oğlum. <coughs> İnşallah anlamazlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şans. Yo. Twenty, twenty, Ben vallahi boş geçiyorum arkadaşlar. Çok belli ama ya. Bana vermedin değil mi lan? Hadi herkes oy versin arkadaşlar. Son iki kişi oy, hatta üç kişi oy vermedi. Onlar oy böyle şey oldu arkadaşlar. Varmış. Ya ne alaka ya? Ben ne alaka? Ya bir şey olmaz. Yaz gitti, tek ben kaldım arkadaşlar. Yani tek başıma da hepsini kesersem iyi olur. Güzel olur yani. Güzel olur.
Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağımı bilmiyorum ama görev yapıyorum. Yapmış gibi yapıyorum. Yani adamları boş bulmam lazım arkadaşlar. Şimdi adamlar mesela şuranın bak elektrikleri kestiğimiz anda adamı kesiyorsun, kaçıyorsun. Ve elektrik odasına kaçıyorsun. İnşallah görmez diyecektim, gördü, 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 gördü. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Abartma. Bir şey yok lan. Ne diyor bu? Hayır, no, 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 no. Hayır. Hayır, vallahi vermeyeceksiniz. Vermeyin, ne olur vermeyin şimdi. Bak bu adam. Bak o. Bu. Kesti abim, bu kesti. Ben çarptı. Ya hayır ya. Ya buna verin ya, hayır ya. Buna verin. Ya sen akıllısın da. Yapamadık. Ya bir bölüm daha oynayacağız arkadaşlar, ondan sonra bitireceğim. Bir bölüm daha oynayacağız arkadaşlar, ondan sonra bitireceğim. Ne ara buldum ya. İnşallah bir daha impostor olurum da. Ne yapacağımı biliyor musunuz herhalde. Kıyafet daha seçemeden direkt şey yaptılar. Hadi. Hadi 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 hadi. Ee, az önce yakalandık. Şimdi de zaten claim ettik. Hiçbir şey öldüremiyoruz. <coughs> Nerede görevlerimiz var ona bakalım. Elektrik aldı çok var. Takip ediyor lan bunu. Direkten ölmek istemiyorum. Benim. İşte en sevmediğim görev. Burada beni öldürebilirler. Bastım. Tam da görevin başında basıyoruz ya.
Kim oğlum? Kim? Ben Jas'tan şüpheliyim. Şüpheliyim, şüpheliyim de. Ya ben şunu artık intikamımı almak istiyorum. Ben bundan intikamımı alacağım. Hadi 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 ben vereyim. Bak. Kilit yaptı adam. Ne? Tamam. Verin, ver hadi. Aa, neden hepsi skip vote verdi ki? Ben olsam direkt şu siyahlıya verirdim. <coughs> Bir de iki impostor. E, ikiyi ne yapacağız? Daha birini zor yakalıyoruz. Kaçırdık. Hayır. Arkadaşlar bu oyunun telefondan da oynanıyor. İki kişilik de gidiliyor. P S'den de oynanıyor, bilgisayardan da oynanıyor. Yani istediğiniz teknoloji aletten oynayabilirsiniz. Ya ne ara ya? Bak demiştim bu, budur demiştim ya. Şüpheliyim dedim mi? Dedim. Şimdi arkadaşlar bir bölüm daha oynadıktan sonra impost bir bölüm daha oynadıktan sonra videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, o bölümde oynamaya gerek yok. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.